Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Türkiye'nin sayılı zenginlerinden Sedat Kutlu ile ilgili emniyet kaynaklı bir haber bugünün gündemine bomba gibi düştü.
Çocuklar gelin.
Sedat Kutlu'nun gayrimeşru kızı olduğu iddia edilen İpek Beyaz, Kutlu'nun bıraktığı mirasla artık Türkiye'nin en zengin kadınlarından. Ancak miras açıklamasının hemen öncesinde İpek Beyaz'ın annesi Nurten Beyaz korkunç bir cinayete kurban gitti. Cinayet zanlısı olarak gözaltına alınan kişi ise kurbanın eşi Hikmet Beyaz. Hikmet Beyaz şu an cezaevinde. Üst düzey bir emniyet yetkilisi zanlının cinayeti miras açıklanmadan önce işlediğine dikkat çekerek olayın aile içindeki bir başka meseleyle alakalı olabileceğini belirtti.
Vay vay vay. Bizim yeni besleme kız bir trajik olayın kahramanıymış da haberimiz yokmuş.
Hakkı Bey kızın annesinin bir sene önce vefat ettiğini söylemişti.
Ya Hakkı yalan söylüyor ya da kız Hakkı'ya yalan söyledi.
Ama niye?
Niyesi var mı? Belli ki kız annesinin katilini aile içinde arıyor.
Ama zaten kızın üvey babası işlemiş cinayeti.
Görünürde öyle. Lakin ben polisin Kutlu ailesinden şüphelendiğinden eminim. Ama ellerinde hiçbir kanıt olmadığı için ailenin yanına yaklaşamıyorlardır.
Evin içinde polisçilik oynayan birilerinin olması hiç hoşuma gitmedi.
Artık bütün gözler İpek'in üzerinde olacaktır. Bu da senin ortalıkta rahatlıkla cirit atmanı sağlar ki bizim de istediğimiz bu. Öyle değil mi? Şu İpek'le bir de ben konuşsam iyi olacak.
Nasıl oldun İpekçim, daha iyi misin?
İyiyim, iyiyim geçti. Sadece birazcık tansiyonum düştü o kadar.
E, bence hastaneye gitseniz iyi olur.
Gerçekten yani kendimi kötü hissetseydim giderdim.
E, o zaman ben size bugün izin vereyim, eve gidin dinlenin.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de kapıya kadar götüreyim.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ olun, görüşmek üzere.
Seni bu kadar acil görmek istememin sebebini anlamışsındır herhalde Hakkı.
Televizyondaki haber için olmalı.
Kızın annesi bir yıl önce ölmüş diye bize yalan söyledi. Bunun için iyi bir sebebin var mı?
Evet var efendim. İpek bana annesinin geçen yıl öldüğünü anlatmıştı. Ben de aynısını size aktardım.
Hı. İpek sana aynen böyle söyledi.
Evet efendim.
Öyle mi?
Öyle.
Peki bu haberin doğru olup olmadığını neden araştırmadın?
Neden araştırayım ki? Ölmüş olması hepimizin işine gelirdi.
Bak Hakkı, bu kızı ben dün akşam odamı karıştırırken yakaladım. Kendini annesinin katilinin bizim aileden biri olduğuna inandırmış. Eğer onun kafasını bulandıran sensen, Bu senin için çok acı olur.
Ben neredeyse otuz yıldır bu ailenin avukatlığını yapıyorum Tarık Bey. Böyle saçma sapan suçlamalarda bulunmadan önce ailenize ve size yaptığım iyilikleri oturup bir düşünmenizi tavsiye ederim.
Zavallı İpek. Kızın başına neler gelmiş ya. Akşam gelsin de ben onunla bir konuşayım.
Neyi konuşacaksın?
Bu olanları işte. Belki teselli falan ederim.
Sen karışma bu işe.
Niye ama Cavoş? Miras açıklanmadan önce annesinin öldürülmüş olması size de garip gelmiyor mu?
Sen karışma bu işe Meltem. Biraz büyük sözü dinle.
Annem haklı. Karışma diyorsa karışma işte.
Ee, Meltem ona karışma, Meltem buna karışma. Bu evde köle gibi yaşamaktan çok sıkıldım.
Meltem, şu anda gerçekten seninle ilgilenecek halde değiliz.
Sanki önceden çok ilgileniyordunuz da.
Hiç olmazsa benim hakkımı yeme ya. Fırsat buldukça seninle vakit geçirmeye çalışıyorum.
O zaman bu sıralar çok meşgulsünüz amca bey.
İyi tamam peki. En kısa zamanda senin istediğin bir şey yaparız gene, olur mu?
Tamam. Ne zaman yapıyoruz?
Bilmiyorum, ben haber veririm sana. Aman ya.
Öf, herkeste de bir afra tafra.
Haksız da sayılmaz. Önce varlığından haberimiz bile olmadı. İpek diye bir kız kardeşimiz olduğunu öğreniyoruz. Ardından kızın annesi cinayete kurban gidiyor. Sen biliyordun değil mi?
Neyi biliyordum?
Vasiyet açıklanmadan çok önce İpek'in varlığından haberin vardı değil mi anne senin?
Evet.
Peki niye bize bilmiyormuş gibi yaptın?
Baban tarafından aldatılmak onuruma dokunmuştu, tamam mı? Beni başka bir kadınla hem de hizmetçimizle aldattı diye aylarca ağladım. Sonra yasak ilişkiden bir kız çocuğu olduğunu öğrendim. Sessiz kalmak benim için en iyi ilaç olacaktı. Ben de sustum.
Ah be anne.
Peki Aziz, bu cinayet meselesi senin canını neden bu kadar sıktı anlayamadım. Sen ki ailemizin en aklı başında adamısın.
Mesele de bu ya. Tesadüf gibi gözüken bu olaylar bizim ailemizin huzurunu kaçıracak anne.
Yanılıyorsun Aziz.
Hayır. Hissediyorum. Anne bak. Benim holdingdeki işlerinizle falan işim yok. Sizin özel kasalarınızdan da anlamam. Benim tek isteğim normal insanlar gibi bir aile olabilmek. Ya anne, biz niye normal bir aile olamıyoruz?
Bu kadar çok paranın olduğu yerde normal bir hayat olmaz Aziz.
Efendim Hakkı Bey?
Sizi aileye sokarken bir plan yapmıştık. Asıl amacınızı açık açık Tarık'a anlatarak kendinizi öldürtmek mi istiyorsunuz?
Düşmanlarım beni uykuda zannedip arkamdan bıçaklayacağına... uyanık olduğumu bilip temkinli davransalar daha iyi olur Hakkı Bey.
Beni zor durumda bıraktınız ama.
Bana gelip aileye girmemi isteyen sizsiniz. Annemin vefat ettiği yalanı da siz uydurdunuz. Madem ki sonuçlarına katlanamayacaktınız, o zaman bu işe hiç girmeseydiniz Hakkı Bey.
Neyse neyse. Olan oldu zaten. Bu saatten sonra yapılacak en kötü şey birbirimize güvenmemek olur. Lütfen irtibatı kesmeyelim.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bugünkü randevularımı iptal et. Bir saat kadar telefon bağlama.
Orhan abi aradı.
Ee?
Akşam ailece geleceklermiş.
Ee, hoş gelirler.
Yer ayırttı.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Biraz bitkin görünüyorsun sanki.
Sadece biraz yorgunum, o kadar. Daha fazla geç kalmadan İrfan Bey'e gidelim mi?
Ee, ben de onu söyleyecektim sana. Bugün gitmesek iyi olur.
Neden, ne oldu ki?
Gazeteciler annenin öldürüldüğünü öğrenmiş. Sabahtan beri bütün televizyonlar bas bas bu olayı anlatıyor.
Artık o malikaneye dönemezsin İpek. Ne yapacaksak dışarıda kalarak yapalım.
Serapcığım, burada oturmuş şu dergiye bakarken bir anda senin nasıl sekreterlikten yükselip müdür olduğun aklıma geldi.
Masamdan kalkar mısın lütfen?
Tabii. Buyurun. Sayın Kutlu Holding İletişim Müdürü Serap Kutlu.
Ee, nasıl geçti Başak'la geceniz?
Güzel. Bu seni rahatsız mı etti yoksa?
Yo. Niye rahatsız etsin?